Zamanın akışı, insanlık tarihinde daha önce benzeri görülmemiş bir karmaşa ve zulüm dönemiyle dolmuştu. İnsanlar kalplerinde huzuru ararken dünyanın dört bir yanında fitne ve fesat yayıldı. Adalet yok olmuş, yoksul ve mazlumlar korku içinde yaşamaya başlamıştı. İşte tam bu sırada Allah, insanlığı adalet ve rehberlikle buluşturacak bir kulunu seçti. Hz. Mehdi, 12. İmam Muhammed el-Mehdi. O, küçük yaşta doğmuştu. Ailesi özel bir eğitim ve ibadetle büyüttü. Doğumundan itibaren farklı bir nur onun üzerinde parlıyordu. Gözlerinde derin bir bilgelik, sözlerinde samimiyet ve davranışlarında adalet ışığı vardı. Çocukluğu sakin geçti ancak kalbinde insanlığa rehberlik edecek büyüklükte bir sorumluluk taşıyordu. Zamanla dünya daha da karanlık bir hal aldı. Adaletsizlik, zulüm ve fitne her yeri sardı. İnsanlar korku ve çaresizlik içindeydi. O gün geldiğinde Hz. Mehdi henüz insanlar tarafından bilinmiyordu. Ancak onun doğduğu ve seçildiği haberleri yavaş yavaş yayıldı. İnsanlar bu büyük liderin geleceğine dair rivayetleri duyduklarında umut ışığı hissetmeye başladılar. Şii inancına göre Mehdi bir süre sonra gaybete çekildi. Yani Allah onu gizledi. Onun görevi henüz tamamlanmamıştı. Dünya hazır değildi. Bu gizlenme dönemi insanların sabrını, imanını ve bağlılığını sınamak için bir sınavdı. Gaybette olduğu yıllarda insanlar onun varlığına inanmayı sürdürmek, onun adalet ve rehberlik için döneceğine güvenmek zorundaydılar. Zaman ilerledikçe zulüm ve haksızlık arttı. Adaletsiz liderler hüküm sürdü, fitne ve fesat toplumları sarstı. İşte o zaman gaybette olan Mehdi'nin dönüşü çıktığında yeryüzünde zulüm ve adaletsizliği tamamen sona erdirecek, insanların kalplerini huzur ve imanla dolduracaktı. Onun etrafında toplananlar sadece bir liderin değil, Allah'ın adaletinin ve edeceklerdi. Mehdi'nin dönüşüyle birlikte dünya değişmeye başladı. Onun liderliğinde adalet ve barış hakim oldu. İnsanlar birbirine güveniyor, kalplerindeki korku ve şüphe yerini sevgi ve huzura bırakıyordu. Onun rehberliği sadece dış dünyayı değil, iç dünyayı da dönüştürüyordu. İnsanlar kalplerindeki kibir ve bencillikten arınıyor, sabır ve teslimiyetle Allah'a bağlanıyordu. Gaybette geçen yıllar boyunca insanlar Mehdi'nin gelişini beklerken onun adını, hayatını ve hikayesini anlatıyor, gelecek nesillere umut taşıyordu. Onun dönüşü sadece bir kişinin ortaya çıkışı değil, aynı zamanda Allah'ın adaletinin, merhametinin ve kudretinin yeryüzünde bir tecellisiydi. Ve o gün geldiğinde Hz. Mehdi ortaya çıktı. Zulüm sona erdi, yeryüzü adalet ve barışla doldu. İnsanlar kalplerinde Allah'a bağlılık ve güvenle yaşıyor, onun Liderliğinde hayatın anlamını, sabrın değerini ve imanın gücünü yeniden keşfediyordu. Mehdi'nin hikayesi, gaybette bile insanlara umut veren, sabır ve iman yolunu öğreten bir ışık olarak nesiller boyunca anlatıldı.